Arkadaşlar şu alanı açık tutalım. Yolu açık tutalım. Sağ tarafa sahnenin karşısında toplanalım arkadaşlar. Şu alanı açık bırakırsak, evet, sarı çizgiyi alanı alalım. Sarı çizgi, sarı çizgi. Sizleri çok tutmak istemiyoruz çünkü hepimiz uzak yollardan geldik. Bakan Bey'in konuşmasında
Selçuk zengin.
Burada bir iz var, bir iz daha olacak.
Geçmiş olsun hocam. Hocam geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Düzelmedi hala ha.
Abi daha erken. 2 hafta oldu.
Motoru yatırmasaydın evde bari ya.
Amortisörü falan patlak motoru.
Yok, birine getirttirdin motoru yanında.
Haydi. Eyvallah.
Mehmet Bey devam et. Devam et.
Tell me what you wanna feel. I'm destroying everything you thought was real. 'Cause I don't know how to keep your heart beating,
Katılımcının duşundan mescidine, lavabosuna, sosyal tesislerine varana kadar her şeyi bizlere sunduğu için kelimeler az. Özellikle de bugün bu alana bizlerin yanına gelmesi bizleri çok mutlu etti. Biz katılımın bu kadar çok olacağını bilmiyorduk. Çok konuşmak istemiyorum. Şu an gerçekten gurur duydum. Teşekkür ediyorum. Sayın Bakanımıza mikrofonu veriyorum efendim. Hoş geldiniz.
Vallahi ben ne diyeceğimi şaşırdım bu kalabalığı görünce, bu coşkuyu görünce. Hepiniz hoş geldiniz. Ordumuza şeref verdiniz. Sizleri burada görmekten son derece mutluyuz. Sağ olun. Vallahi enerjinize diyecek yok. Onun için uzun söze gerek yok. Zaten bu kalabalık kendiliğinden konuşuyor. Bu 500 sporcu var gördüğüm kadarıyla. 13 ilden 28 kulüp var. Ve dediğim gibi burası enerjik bir şehir. Siz bize daha büyük bir enerji kattınız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizleri çok çok seviyoruz. Burası sizin. Burası sizin, sadece böyle günler için değil. Ne zaman gelirseniz 365 gün, 24 saat emrinizdeyiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah ağzımızın tadını bozmasın. Görüşürüz inşallah. Buyurun.
Evet.
Teşekkür ediyoruz kulüp başkanı arkadaşlarımız. Evet, alana yaklaşık
Başkanım hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz başkanım. Şeref verdiniz.
Evet, Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler şu an aramızda var. Alana giriş yapacak motosiklet ile bizleri selamlayacak. Evet, müzik verelim.
Hoş geldiniz.
Başkanım her şey için teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bekle, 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 bekle.
Sayın Bakan.
Harika şeyler oluyor. Dikkat edin.
Evet, motorsever başkanım. Hoş geldiniz.